Söylenen sözler onun hakkında söylenmesi gerekli olan şeylerin aşrı, hatta aşrı mişarı olduğunu evvela baştan kabul etmek lazım. O Sultan Zişan, dünya ve ukbanın sultanı, Allah bizi ona bağışlasın. Onun izinde ona doğru yürümeden bir an dur eylemesin. Taayyün-ü evvel dediğimiz şey ilmi ilahide ilk defa belirlenen şey demektir. İlmi ilahide bir çekirdek halinde belirlenen şey, kainat ağacının çekirdeği nazarıyla, varlık ağacının diyebilirsiniz, çekirdeği nazarıyla bakabilirsiniz. Kainata Hazreti Pir'in ifadesiyle bir kitap nazarıyla bakılacak olursa bakın, Nuru Muhammed Aleyhisselatü Vesselam o kitabın katibi. Kim o katip? O kitabın katibi olan Hazreti Allah Zülcelal'in kaleminin mürekkebidir. Allah Celle Celaluhu o kitabın yazılarını Hazreti Ahmed Aleyhisselatü Vesselam mürekkebiyle işlemiştir. Bu açıdan da sanki böyle kainatın bütün satırlarında ona ait bir şey vardır. Hazreti Ahmed olması itibariyle. Ne var ki bu bunlar alemi gayba ait şeylerdir. İlmi ilahiye ait şeylerdir. İlmi ilahideki ilk tebellüre ait şeylerdir. İlmi ilahide belirlenen kaderi plana ait şeylerdir. Harici vücut noktayı nazarından dıştaki oluşum meselesine gelince o ayrı bir mesele. Onun için kendileri de Cenab-ı Hakk'ın bu lütfunu ifadesi sadedinde evvelu ma halakallahu nuri buyurur. Allah'ın ilk yarattığı benim nurumdur buyurur. İlmi ilahide ilk tebeyyün eden Hazreti Ahmet'in nurudur. Nizami bu meseleye bir remizde bulunarak, bir işarette bulunarak Elif harfinin ilk remzedildiği yer Hazreti Ahmet'in kapısıdır. Elif Cenab-ı Hakk'ın namı Celil'in remzidir. Hazreti Ahmet harici vücut noktayı nazarından henüz dünyaya teşrif etmeden kader planında ve ilmi vücudu itibariyle Hazreti Ahmet'tir. Onun için daha dünyaya gelmeden Seyyidina Hazreti Mesih ondan bahsederken ye'ti min ba'di ismuhu Ahmet. İsmuhu Muhammed değil. Çünkü dünyaya teşrif buyuracağı ana kadar o meleği alanın sakinlerince ve Cenab-ı Hakk'ın nezdinde ilmi ilahide kader kitabı içinde Ahmet diye anılıyordu. En çok Allah'a hamd eden, gelecekte potansiyel olarak adeta Dilimin ucuna kadar geldi demeyi saygısız saydım da fabrika gibi bir şey diyecektim. Evet. Allah'ı virdü zeban edecek bir zat. Sabahlara kadar Allah diyecek ve doyma bilmeyecek ve buyuracak ki sizin cismani zevk şeylerden lezzet aldığınız gibi ben Rabbime kulluktan lezzet alıyorum. Yemeden, içmeden, yatmadan daha başka münasebetleri siz düşününüz. Onlara duyduğunuz arzu, iştiyak neyse ben Rabbime karşı onu öyle duyuyorum. Marifette zirvede olduğundan dolayı Allah'a karşı öyle bir şey içinde. Onun dünya ile alakalı yaptığı şeyler rehberliğinin ve temsilinin gereğidir. Onlar nasıl yapılacak? Onları göstermek için bize yapmıştır. Yoksa dünya umuruyla onun çok alakası yoktur. O dünyada bile bir uhrevi insan gibi yaşamıştır. Bu açıdan da bu taayyün-ü evvelde Ahmed olarak anılıyor. Elif harfinin ilk remzedildiği yer Hazreti Ahmet'in kapısıdır. Öyle bakmak lazım. Öyleydi ki zayıf bir rivayette Seyyidina Hazreti Adem o zellesi sonrası affı için ve yine zayıf rivayetlerde kırk sene o kaymadan dolayı başını semaya doğru kaldırmadı. Allah'a bakma, Allah'a teveccüh etme cesaretini gösteremedi. Hep başı böyle önünde eğik oldu, öyle yaşadı. Ve bir gün Cenab-ı Hakk'a Hazreti Ahmet hürmetine beni bağışla dedi. Sen nereden biliyorsun Ahmet'i? Hazreti Adem buyurdu ki, beni cennetten çıkardığın zaman, o bir buğut çıkardığın zaman, baktım cennetin kapısında La ilahe illallah, lafzı celale-i müteakip Muhammedur Resulullah yazılı. Anladım ki nezd-i üluhiyette bunun kadar senin için kıymetli bir başkası yok. Onun için onu şefaatçi yapıyorum. Biz de şefaatçi yapıyoruz. Nedir o hacet duasında? Allahümme inni eselke ve eteveccehu ileyke bi nebiyyike Muhammedin nebiyyir rahme ya Muhammedu inni teveccehtu bike ila rabbi fehacet hadi li tuqdali Allahümme feşeffihu fiyye diyoruz yani. Bir kısım selefilerin o hayatta ikendi falan demelerine rağmen diyoruz. Çünkü ruhaniyeti var ve başımızda sürekli bir sera gibi. Ve biz o seranın altında kendimizi emin hissediyoruz. O seranın dışına çıktığımız zaman hiçbir şey bizi kurtaramaz. Evet, Ahmet. Evet, Muhammed de onun ismi, Mahmud da onun ismi. Şeyh Galip o meşhur divanında Ahmet'i Mahmud, Muhammed, Mustafa diyor. Sen Ahmet'i Mahmud'u Muhammed'sin. Efendim, Hak'tan bize sultan-ı müebbetsin efendim diyor.
İnsanlık ufkuna gelirken hicret ediyor o. Mevlana'nın o Bişnev ezneyi çu hikayet mi künetta mesnevisinin başında ifade ettiği şeyler. Ayrılıklardan şikayet etmekte. Öyle bir yerden, öyle bir konumdan, öyle bir ruhlar aleminden ayrılıyor. Dolayısıyla çok ağır bir hicret o onun için. Mekke'den Medine'ye hicretten daha ağır bir hicret. Onun o ufuktan ayrılıp insanlık ufkuna tedelli etmesi, tedelli denir ona. Tedelli. Oradaki yeri itibariyle. O ruhlar aleminde veya taayyün-i evvel aleminde yeri itibariyle oradan ayrılmış insanlık ufkuna tedelli etmişse, yani bir dal gibi sarkmışsa, meyvelerinden istifade edesiniz diye ben tahsis o tabiri kullandım. İstifade edesiniz diye sarkmışsa şayet, bu bir yönüyle bulunduğu alemden insanlık alemine bir hicrettir. İnsanlık aleminin muhaciridir o. Mekke'den Muhammed namıyla Medine şehrinin misafiri oluyor orada. Çünkü orada uzun boylu duracak değil. Orada muhakkaten oraya hicret buyurdukları gibi bir yönüyle belki orası da müstakar gibi oluyor. on sene orada insanlığa nur saçıyor, nur neşrediyor. Fakat ahirete nispeten orası da Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle müstevda oluyor. Allame Hamdi Yazır o müstakar ve müstevda bu tevcihlerde bulunuyor. Efendim dolayısıyla da Mekke'den Muhammed namıyla Medine şehrinin misafiri diyoruz orada. Orada da muvakkaten duracak. Sonra da vefat etti, haşa öldü filan tabirler. O ruhunun her zaman ruhlar ufkunda hazır olması, belki dediğimiz, ettiğimiz her şeyi bir kısım meleklerin kendisine ulaştırması, belki vücudu mevhibe-i Rabbaniyesiyle, necmi nuranisiyle, vücudu hakanisiyle, değişik aynalarda birden tecelli etmesiyle sizin dudaklarınızdan dökülen Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed size cevap veriyor. Ve aleykümselam ve aleykümselam ve aleykümselam. El Hüccetü Zehra'da, yani onun huzurunda Esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullah berekat derken nerede, hangi makamda, nasıl söylüyorsunuz onu? O mevzuda geriye dönen şey nedir şayet? O mülahazayla meseleye bakacak olursanız, vaka kendisi buyuruyor ki Allah'ın seyyar melekleri vardır. Biri bana salatü selam okuyunca bana getirirler, ben de mukabelede bulunurum.
Ben o tevcihi esasen yine Hazreti Pir'in o mevzudaki ifadesiyle nuraniler bir anda bir sürü aynada bulunabilirler. Bir sürü aynaya aksederler ama bütün hususiyetleriyle aksederler. Hazreti Cebrail aleyhisselam Efendimizin huzurundayken aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın huzurundadır. Aynı zamanda başka meleklerle muhavere içindedir. Aynı zamanda başka peygamberlerle görüşüyorlardır. Kim bilir daha kaç yüz yerde, kaç bin yerde mütecellidir. Nuranilerin hususiyetidir bu. Sizin içinizde de ebdallar vardır bunlar. Kırklar, seksenler, yüz yirmiler, yüz altmışlar. Onlar da bir yönüyle o nuraniye sırrına, vücudu necmi nuraniye sahip olduklarından dolayı bazen onlar da birkaç aynada birden görünebilirler. Nitekim yine Hazreti Pir kendi üzerinden atıyor da hapishanede durduğu zaman aynı zamanda camide de görüyorlar. Bunu kim çıkardı diye öfkeleniyorlar, pireleniyorlar. Gelip bakıyorlar ki durduğu yerde duruyor. Fakat o bu meseleye sahip çıkmıyor. Orada o tecellisini görmezlikten gelerek diyor ki Allah Celle Celaluhu bazen bazı kimselerin şeklinde bir tanesini orada öyle yaparmış, böyle yaparmış diyor. Bu o kendisindeki tabii tevazu, mahviyet ve hacaletle idareyi kelam ediyor bu mevzuda. İdareyi kelam etmek uygun değildir de kendini ketmetme adına uygundur. Evet. Berzah'ta Mahmud namıyla Livaül Hamd'in mihmandarı diyoruz. Orada da bütün insanlığı Livaül Hamd altına alacak. Livaül Hamd olunca o hamd sancağı, bayrağı demek. O hamd sancağının bayraktarı o. Onun livasının altına sığınanlar Cenab-ı Hak lütfuyla, ihsanıyla, fazlıyla, keremiyle inşallah herhangi bir ağır suale tabi tutulmadan kurtulurlar. O livanın sahibi olması itibariyle de ona Mahmud deniyor. Ahmed olarak başlıyor, Muhammed olarak misyonunu eda ediyor. Şefaat ünvanıyla orada ümmeti Muhammed'e açılma adına da bu defa Livaül Hamd'in livadarı, sancaktarı, bayraktarı olarak da Mahmud namı celil ile yad ediliyor.